Esselamun aleyküm Habibi.
Aleykümselam. Habibi hoş geldin Arap turist.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Habibi beni götür İstanbul Havalimanı.
100 kilometre yol ben bunu bir geçiririm şimdi. Olur Habibi, gidelim.
Esir gidelim. Dolar çok.
Dolara kurban olam Habibi. Hadi gidelim. Evet Habibi, İstanbul Havalimanı. Geldik.
Okey, okey. Kaç dolar, kaç euro, ne kadar verecek?
Habibi sen bana 1000 dolar. Lan ya Arap kılığına girmiş polise. Ya Arap'ı mı bağlarsalar?
Hadi Habibi, işi var çıkacak ver, uçak kaçacak, kaç para?
Ulan bu kesin polis. Arap kılığına girmiş. Ben şimdi o 1000 dolar desem arabamı bağlarlar. Habibi 100 TL.
100 TL? Ha? Orada ta havalimanı 100 TL olmaz.
Olur olur. Ben turistleri seviyorum. Üstüne de para da verme.
Allah Allah. Ya siz ne kadar iyi insanlar. Buranın taksicileri ne kadar iyi.
Evet evet Habibi, istersen benden olsun. Yarın öbür gün ülkene geldim de beraber gezeriz orada.
Bravo bravo, okey okey. Hadi Allah'a emanet.
Oh be. Abi bir dakika. Ya gördüm ben iyi taksiciyim. Bana ceza yazmayacaksınız değil mi?
Ne cezası Habibi?
Ya tamam abi, rolden çık ya. Polis olduğunu anladım valla.
Ha Habibi, ben polis molis değil, ben Arap Şükrü. <laughs>
Arap Şükür mü? Nasıl ya? Sen polis değil misin şimdi?
Ha polisi ben Arap Şükrü, uçak kaçacak, hadi görüşürüz.
Nasıl ya? Bu polisler yüzünden Arap müşterimden oldum. Gitti dolarlar.